Ve Ali Babacan'ın PKK'ya taktığı nişan yüzüğüne gidelim efendim. Ali Babacan'la PKK'nın arasında bir nişan yüzüğü takıldı biliyorsunuz. Deva Partisi'nin genel başkanı kendisi. Abdullah Gül tarafından oraya atanmıştı. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği İHA'larımız, SİHA'larımızla ilgili Baykar'ı hedef almaya başladı. Tamam. Niye hedef alıyor Baykar'ı? Baykar işte devletin hemen hemen bütün imkanları neredeyse tek şirkete aktarılıyor. Rekabetten korkmasınlar. Hadi lan oradan. Kimsin sen? Devletin herhangi bir imkanı aktarılmıyor. Keşke aktarılsa. Keşke, keşke, keşke aktarılsa. Yani kabul etmezler Baykarcılar öyle bir şey ama yani Haluk Bayraktar'la Selçuk Bayraktar öyle bir şey kabul etmezler de keşke aktarılsa ya. Bütün imkanlar, keşke bütün parayı yağdırsan onlara da başka başka Baykarlar da olsa yani. Bunu kötü bir şeymiş gibi söylediği şey iyi bir şeydir ayrıca ama zaten böyle bir şey yok. Şimdi bu ne bu? Bu işte bu sataşmayı kimle yapıyor? Eski Pentagoncu Michael Rubin var. Meşhur gedikli Türkiye düşmanı biliyorsunuz. Diyor ki şöyle Baykar diyor başta olmak üzere şeye yasak getirilmeli diyor. Türk savunma şirketlerine. Türkiye'ye gönderilen ABD yapımı teknolojiler Türkiye tarafından tersine mühendislikle çözülüyor diyor. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Baykar 40 yıllık bir firma, tek bir matkap ile kurulmuş, iş yaptığı devlet kurumlarından nakit hibe almamış, kendi kazanımına yüksek yatırım yapan firmadır diyor. Böyle açıklama yapıyor. Michael Rubin dedi ki bunları kapatın, bunlara ambargo uygulayın, şöyle yapın dedi. Çünkü PKK'yı biliyorsunuz ve bugünlerde de Ali Babacan'la bir PKK yakınlaşması var. PKK'nın siyasi ayağının Ali Babacan'la hareket etme durumu var. Çünkü Ali Babacan'ın masadaki anlamsızlığı, bunu çok uzun zaman önce, aylar önce anlatmıştım. Ali Babacan oy oranı itibariyle Türkiye'deki en karşılıksız siyasetçidir. Ali Babacan'ın Türkiye'de hiçbir karşılığı yoktur. Kendi ekibi dahil. Dolayısıyla hiçbir oyu yok, hiçbir karşılığı yok. Ali Babacan'ı kimse tanımaz, bilmez, etmez. Ali Babacan'ın hiçbir özelliği yok ve masada bu değersizlikle duruyor. Ali Babacan gibilerin en büyük esprisi AK Parti eskileri olması. Hatta onların tabiriyle AKP eskisidir yani. Ve mümkünse AK Parti'yi yıpratabilirler mi? Erdoğan hakkında bir daha önce vakıf oldukları münafıklık da arıyorlar bunlardan. Ne demek münafıklık? İşte arası iyiyken vakıf olduğu sırları arası kötüyken paylaşan adam münafıktır işte. Şimdi acaba bir iki bir sır paylaşır mı? Erdoğan'ın başını belaya sokar mı? Erdoğan'ın canını sıkar mı? Erdoğan'ı kötü duruma düşürecek bir şey biliyor mu? Bunların ağzından bunu duyar mıyız? Bunları adamları eski adamlar olarak Erdoğan'a sataştırabilir miyiz? Bundan başka hiçbir önemi yok. Gayet de güzeldi. Masada sen dur Erdoğan'a sataş. Fakat bir baktılar ki bunlar Erdoğan'a sataşamıyor da. Oyları da yok. Niye duracaklar bunlar? Dolayısıyla herkes kendine yeni bir Bir değerleme arıyor ve Abdullah Gül'ün iyi bir planıydı. Eskiye dayanan bir planıydı. O planla DEVA ne dedi? HDP olarak ben varım. Ben HDP'yim yani aslında. Benim de değerim bu. Hani oy oranım yok diye beni mi şey yapacaksınız? Ben yoksam HDP de yok noktasında bir HDP ile iç içe girme durumu var DEVA'nın. Bu kendini masada değerli ve bir rol sahibi yapıyor şu anda. Onların aklı. Tabii bu ördükleri çorap başlarına çok fena geçecek ama dur bakalım bir sandık gelsin. Çok fena hatalı hesap yapıyorlar. Şimdi işte bu hesapla DEVA ne yapıyor? İçine şeyi alıyor. HDP'yi alıyor şu anda parça parça. Bu sırada da bir nişan yüzüğü takmak gerekiyordu. Hazır Michael Rubin de İHA SİHA'lara dalıyor. PKK biliyorsunuz İHA SİHA düşmanı. Türkiye savunma sanayinin tamamının düşmanı PKK bu yani. Askerin, polisin, savunma sanayinin hepsinin düşmanı PKK. Bunlarla bir nişan yüzüğü takma mahiyetinde kendisi de kalktı İHA SİHA'lara sataşmaya başladı. Seviye çirkeflik seviyesi yani. Vatandaş bunu affetmez. Türk milleti Ali Babacan'ın bu İHA SİHA sataşmasını affetmez. Devletin imkanları aktarılıyor falan gibi bir yalan. Hadi lan oradan. Yani Ali Babacan ve şürekası, bütün o tayfanın tamamı, bak Ali Babacan, Ali Babacan'ın siyasi partisi, arkasındakiler, önündekiler, yanındakiler, görünenler, görünmeyenler, herhangi bir İHA'nın tekerleği etmezler. Bu milletin gözündeki değer olarak. Tekerlek, bir İHA'nın tekerleği var yani, patlarsa yenisiyle değiştirirler. O tekerlek etmez. Bir bilye etmezler ya. O tekerlekte böyle dönende 9 tane bilye var onun içinde. O bilyenin bir tanesi etmezler. Sadece Ali Babacan'dan söz etmiyorum. Tamamından söz ediyorum. Etmezsin. Senin ne faydan olmuş şu ana kadar bu ülkeye? Şu kadarcık faydası olan adamlar değilsiniz yani. İHA'ya SİHA'ya sataşıyorlar. Neden? PKK ile nişan yüzüğü takacaklar. Hadi hayırlı olsun. Takmış PKK'ya nişan yüzüğünü. Şimdi İçişleri Bakanı da bunlarla ilgili diyor ki Bayraktar İHA dünyanın önünde selam durduğu oyun değiştirici bir mucizedir. Saldıran ya ajandır ya haindir ya embesildir diyor. Çok acayip. Ordumuzla kimyasal silah iftirası atan bir kişiye geçmiş olsun diyebilen bu sıfatların hepsini üzerinde taşır. Amerika'nın çocukları çaresiz zübükler diyor. Aynen öyle. Canan Kaftancıoğlu ile öpüşmeler, şeye geçmiş olsunlar, fincancıya geçmiş olsunlar. İHA SİHA PKK öldürüyor, bunlar da kötü falan. Böyle tuhaf adamlar kendilerine değer biçiyorlar. Dolayısıyla HDP'den de bir açıklama var. Deva Partisi'nden seçime girebilir iddiası var yani. Ya zaten öyle olacak. Başka olarak şimdilik onu planlıyorlar. Bu oyunu bozabilir birisi. Ben bir hamle bekliyorum Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bu oyunu bozmaya yönelik. Bakayım nasıl bozacak.
Aslında var bir yolu. Yani ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerinde olsam, ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olsam şu anda ona söyleyeceğim çok güzel bir şey var. Fena patlatır ortalığı. Da işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun danışmanı değilim. O kadar para verdiği adamlar var. Bedava da yapmam. Gelsin parasını ödesin yaparım. <laughs> Buradan da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na CHP işbirliği çağrısı. Veriyorsunuz bir sürü kanala. Bizim de kanal. <laughs> Estağfurullah. Allah korusun. Şimdi söyler miyim? Yok lan, ne parası? Git lan. <laughs> Kendime diyorum git lan buradan diye. Aklımdan geçen düşünüyorum. Kötü. Bak şeytanı görüyor musun? Nasıl zıt diye soktu. Çünkü fikir çok güzel, aklımdaki fikir. Çalışır yani. Onu söyleyeyim mi ya? Bak şimdi. Ya, hayır yapmam. <laughs> Şimdi HDP diyor ki, HDP'de açıklama var bununla ilgili. Yani DEVA'nın içinden mi siyaset yapacaksınız sorusuna. Şöyle diyor. Erol Katırcıoğlu cevap veriyor buna. Dedikodular doğru, ben de duydum diyor. Allah'ım ya. Da siyaset, miyaset, devlet bu çocukların eline kaldı ya. Vallahi ergen bunlar ya. Çok kötüler. Allah vere ellerine bir şey geçmese de zarar vermeseler yani. Çok fena yıkıcı adamlar. Bunlar yağmaya geliyor, yıkmaya geliyor, parçalamaya geliyor. Allah Türkiye'yi korusun. Şimdi